Bizim görüşümüzün temeli sevgidir, şefkattir. Gayemiz bütün insanlığın saadetidir. İnsanların saadete ulaşabilmesi için yanlışın değil, doğrunun, kötünün değil, iyinin, zararlının değil, faydalının, zulmün değil, adaletin yeryüzünde hakim olması lazım gelir. Zaten Cenab-ı Hak da bizleri insan olarak yaratırken bu kıymetli meziyetleri, yani doğruyla yanlışı ayırabilmek, iyi ile kötüyü ayırabilmek, zararlıyla faydalıyı ayırlayabilmek, adalet ve zulmü ayırabilmek gibi en kıymetli meziyetleri bize bahşederken, verirken bunlarla bize aynı zamanda bu sorumluluğu da yüklemiş bulunmaktadır. Biz doğruyla yanlışı ayırıyoruz ki bunu ayırdıktan sonra doğrunun hakim olması için bütün gücümüzle çalışalım. Adaletle zulmü ayırıyoruz ki bunu ayırdıktan sonra adaletin hakim olması için bütün gücümüzle çalışalım. İyi ile kötüyü ayırıyoruz, faydayla zararlıyı ayırıyoruz. İyinin ve faydalının hakim olması için çalışmak için. İyi insan olmak için herkesin iyiliğini istemek lazım gelir.